Merhaba arkadaşlar. Ben Samet. Bugün Farming Simulator Ravenport'ta çektiğimiz serinin ikinci bölümündeyiz. Birinci bölümde araçlarımızı almıştık sanırım, hatırlıyorsunuzdur. Kültivatör almıştım yanlışlıkla, işte saban yerine geçmesi için tarlalara, ama yanlış yapmışım. Şimdi dip kazanla değiştirmiştim fakat ilerleyen zamanlarda tarlada şey yapacağım için, genişletme yapacağım için onu daha sonra sabanla değiştireceğim sanırım. Ama şu anlık dediğim gibi işte böyle yulafları ektik 3 tarlaya da. Hemen isterseniz hiç oyalanmadan biçer döverimizi otomatiğe verelim. Ve bir de arkadaşlar kontrat yapma aklıma geldi. Hani bu bölümde biter mi bitmez bilmem, bir dakika pardon. Hem samanımı da almaya karar verdim burada. Saman yığını şöyle yapsam şu an etkin sanırım. Evet, şu an etkin. Saman yığını, samanını da toplayacağız. İlerleyen zamanda hayvancılık görevlerinde, hayvancılık işlerimizde lazım olacak. Bakın arkadaşlar, ekin tahribatını da kapattım. Onu söylemeyi unutmuşum. Şuraya yanlışlıkla daldım ve tarlamın bir kısmı gitti. Ben hiç oyalanmadan o zaman bir yandan şu 8 numaradaki kontratı kabul edeceğim. Nesne ödünç alarak. O araçları 8 numaraya götüreceğim. Bir yandan da balya makinesi kiralayacağım sanırım. Çünkü şu an yeteri kadar paramız olmadığını görüyorum. Ve ben 153.000 aslında krediyle bir şekilde bu parayı tamamlayabileceğimizi düşünüyorum. Fakat 153.000 şimdiden vermeye gerek olmadığını düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda zaten siz de nedenini anlarsınız. Şu an almayacağım. Muhtemelen Claas'ın balya makinesini alacağım. Şu biçer döver tarlaya varalım, otomatiğe verelim. Ondan sonra biz işlerimize bakalım. Zaten bu hasadı bitirmemiş olsa da hani hasadı bitiresiye bayağı bir uzun zaman geçebilir. Bundan dolayı yani bu olduğu yerde kalacak. Yani sizin anlayacağınız. Diğer bölümde bundan ne kadar gelir elde ettiğimi de sizlerle paylaşırım. Bu bölüm arasında oynamadım açıkçası. Sadece tarlaların ekimini yaptım. Gübrelemesini, her şeyi tamam şu anda tarlalar. Ama önümüzdeki bölümde oynamayı, en azından birkaç hasat yapmayı düşünüyorum. En azından bir hasat yani. Şöyle hatta şimdi açalım burayı. Biçer döverde açalım.
Şöyle. 8 numarada mısır varmış ve bu bayağı bir uzun süreceğini düşünüyorum arkadaşlar ben. O yüzden zaten muhtemelen bu uzun zamanımı alacağı için şimdi şey yapmaya gerek yok. Şu tırda kasasını takayım ben. Burada kalsın. Benim pardon. Biraz daha düz gelmemiz lazım sanırım. Bu tır da şeyde dursun, burada dursun. Ben bir tane hemen balya makinesi kiralayayım. Evet, balyalama teknolojisi şuradan. Şöyle gidelim. Şöyle klasın, evet klasın. Şu neydi? Ha, bu paketleme makinesi. Şu şöyle ayarla diyoruz. Ha, 230 beygir istiyor. Ha, bizim şey var nasıl olsa, tamam, sıkıntı yok. 7800 karşılığında kiralıyorum. Ama sanırım bir dahakine kiralamam. Çünkü bir dahakine bölüm arasında birkaç hasat yapacağım için şunu indirelim. Şöyle bırak buraya. Hemen biçer döverin arkasından biz de girelim. Zaten çok bir verim alamayacağız sanırım buradan, bu tarladan en azından. Bu seride hani aslında küçük tarlada başlamak ne kadar avantajlı. Hani büyük bir tarlada da başlayabilirdim. Çünkü bu 3 tarla 300 küsur yani fiyat olarak. Ya büyük bir tarla fiyatını nereden baksanız aynı. Ama burada çok büyük geniş yerler var. Burada da tabii ne giriyor araya? Hayvancılığın sesi sanırım duyuluyor size de. Bir de ben bir tavuk kümesi koymaktan yanayım. Çünkü hani küçük de olsa bize bir getirisi olur. Zaten kolay modda oynadığımız için sanırım bizi çok yormayacaktır. Şu traktörü geri getireyim. Balyalamaya başlamadan önce 400 tavukluk bir tane kümes koyalım. Hatta aldığımız hasattan yulaf veremiyoruz. Aynen yulaf veremiyoruz, pardon. Ya isterseniz bir dahaki bölüme, hatta bölüm arasında da yapabilirim. Bunu hani çok bölüme koymaya gerek yok. Hani bölüm arasında ben buğday hasadı yaparım. Tavuklara veririm. Size de gösteririm önümüzdeki bölümde. Ama şimdi tavukları alacağız tabii sizinle birlikte. Diğer bölümlerin hani Alpina çekecektik. Multiplayer. Onun neden gelmediğini sormayan arkadaşlar var. Arkadaşlar şu anlık işte biraz sıkıntılar vardı. Onları da hallettik. Muhtemelen yani bu hafta sonunu hani pazar günü gece olmadan benim kanalda olmayabilir ama Oğuzhan'ın kanalında olur gibi düşünüyorum. Çünkü Biraz hazırlıklar yaptık. Bayağı güzel yakıştı aslında. Kırmızı ile beyaz. Ama yeşille pek bağdaştıramadım ben bunu. Neyse. Arkadaşlar aynen bu şekilde işte hani beğenmediğiniz yerler, hani birinci videomuz fazla izlenmedi. Gruplarda paylaşmasam sanırım 30-35 izlenmede kalacaktı. Hani izleyen arkadaşlar en azından sizden bir beklentim, hani videomu beğendiyseniz kanala abone olup videomu beğenmeyi, hani beğenmeyen arkadaşlar da hani en azından dislike atıp hani beğenmeme nedenini, hani beğenen arkadaşlar da neden beğendiklerini yazabilirler. Hani çok da zor bir şey değil. Hani bu ücret, herhangi bir ücret istemiyor. Lütfen rica ediyorum. Yani hani bunu şu anda dinleyen arkadaşlar varsa rica ediyorum. Şu balya makinesini koyalım. Oradan bir tavuk kümesi koyalım. Bu seriyi ilerleyen zamanlarda belki bu 20 bölüm falan, 20-30 bölüm çekeriz. İlerleyen zamanlarda belki multiplayer'da da birkaç defa girebiliriz ya da hani canlı yayın yapabilirsem, biraz çözebilirsem, internet sıkıntılarım var arkadaşlar. Yükleme sıkıntısı çekiyorum şu an. İnternet problemi çözülürse neden olmasın, belki canlı yayında da oynayabiliriz yani. Sizler de alabilirim, hani parola, oyun adı paylaşabilirim belki. Neyse. Şöyle şuraya yanaştıralım. Hemen mağazaya girelim. Şöyle şuradan hayvan ahırları, tavuk kümesi 40 binmiş zaten, çok da para değil. Şöyle ben bakıyorum. Şuraya. Şöyle. Arkadaşlar şu iki tarlayı birleştirmeyi düşünüyorum. Ama şu tarlayı biraz genişletirim belki ama buraya kadar olmaz sanırım. Ben şuraya, şu düzlük yerleri en azından hani hayvan ahırlarıyla değerlendirmek istiyorum. O yüzden buraya tavuk kümesini koydum. Sanırım biraz yükseltti ama o önemli değil. Bölüm bitmeden önce şey yaparız arkadaşlar. Tavukları da alırız hani çıkmadan önce. Şimdi balyalamaya başlayalım. Benim en sevdiğim görevlerden veya şeylerden bir tanesi balyalamadır. Çok seviyorum. Hani severek yapıyorum aslında. Bir dakika. Biçer döver de diğer tarlaya verelim hemen. Hatta kontratta verdiğimiz biçer dövere de bakabiliriz bir. Çünkü ona tır kasası verdiğine göre sanırım bayağı bir mısır çıkacaktır oradan. Bir dakika bakalım. Evet, şu anda birkaç sıra gitmesine rağmen %40 dolmuş. Neyse. Fazla oyalanmadan Başka traktör önerisi var olan varsa arkadaşlar ilerleyen bölümlerde traktörler, başka araç gereçler de alacağız. Tabi onlar da belki sorarım sormam. Hani böyle gerçekten hani ama mod olmadan hani oyunda kullanabileceğim hani DLC'lerle falan gelen bir araç varsa yoruma yazabilirsiniz. Şöyle. Evet, balyalarımız çıkmaya başladı bir ucundan. Bu balyaları da gerekirse çatal olabilir veya bir tane kurmayı düşündüğüm mod var. Mercedes Sprinter modu. Balya taşıma, yumurta kolisi taşıma gibi şeylerde hani bence çok iyi. Hani mod kullanmayan bir insan bile şu an zaten hani modlardan dolayı yaşadığımız sıkıntılardan ara verdik video çekmeye. Artık hani bir daha mod konusunda başıma bir şey gelmesini istemediğim için, siz de anlayışla karşılayacağınızı düşündüğüm için videolarda olabildiğince hani hiç mod kullanmayacağım, tam kullanmayacağım dedim demiş olabilirim ama hani hiç modsuz da mesela tamam kare balyayı toplayabilirsiniz ama yuvarlak balyayı toplamak için mesela bir tane sanırım römork yok diye biliyorum. Hani bilmiyorum, yanlış hatırlarsam kusura bakmayın. Ama yok diye biliyorum. Hani mesela çatalla falan toplamanız gerekiyor. Onun bir değişik bir çatallı bir şeyi var. O yüzden arkadaşlar hani bu oyunda mod bazen kullanmak zorunda kalabiliyorum yani. Çok fazla saman çıkmadı ama olsun. Hani en azından boşa gitmesin dedim. Belki hani bazı arkadaşlarımız diyebilir hani neden o kadar az balya için. Gerek yoktu aslında. Doğru, haklısınız. 7000'den bir şey kaybetmeyiz arkadaşlar. Zaten biraz sonra kontratı yaptığımız zaman 18.000 civarı bir para gelmesi lazım. Biraz da sanırım oradan hasat ettiğim mısırdan bir pay verebilir bana. O payı da harcarız. Hatta önümüzdeki bölümde ağaç kesebiliriz. Biçerdevere yetiştik. Ne yapalım? Şöyle biraz şunu al. Evet, tamam. Önümüzdeki bölümde ağaç kesebiliriz. Biçer döverimiz daha dolmamış. Yani zaten tarlalar küçük. İsterseniz önümüzdeki bölümde ne yapalım? Şu iki tarlanın arasını birleştirip biraz da ağaç mı keselim, ne yapalım? İşte bu klasımız. Yan tarafta Rigitrac var. Şuna bakın. Neyse bu doluyor. Ben şu tırı, ama bunu takmadık mı biz? Pardon.
Niye olmadı? Heh, tamam. Arkadaşlar pek alışık olmadığım için bu tır alışık değil. Diğer tır bende de vardı fakat buna pek alışık değilim. İşte gördüğünüz gibi oyunumda mesela hani belki beğenmeyebilirsiniz. Bunları mutlaka değerlendirin arkadaşlar. Hani diğer büyük YouTuber'lar ben de izliyorum, takip ediyorum ama hani her zaman soru sorma şansımız olmayabiliyor. Ondan dolayı hani böyle takıldığınız yerler olursa sorabilirsiniz. Sıkıntı yok. Her zaman cevaplarız. Şöyle şuraya yanaşalım. İsterseniz bir şey alalım. Şuradan. Herhalde daha dolmamıştır ama şunu açalım. Yanına yanaşalım. Oraya alalım. Bundan sonra ne yapalım? Zaten biçer döverimizde tam gaz çalışıyor. Onu da bitirmek üzeredir o tarlayı. Şunun içine alalım buradan. Biçer döverimizde işini bitirince tavuklarımızı da alırız. Hasat ettiğimiz yulaf satmaktan yana mıyım? Ya belki at işine girebiliriz. İki atlık ama hani çok büyük bir at işine girersek biraz hile gibi oluyor. Siz de biliyorsunuz. Bundan dolayı iki atlık bir padok koyabilirim. Neden olmasın yani. Evet, bu bitti. Şöyle değil. Şöyle. Ben devam edeyim. Arkadan yetişeyim. Bunda son bir sıra daha var herhalde biçer döverde. İlerleyen zamanlarda hani hangi işe gireceğim konusunda bu videonun altına yorum olarak yorum yapabilirsiniz. Hani ağaç kes, ormancılık yap veya hayvancılığa gir veya çim işine gir. Tabi bunlara gireceğiz ama hani sırasında biraz sizin düşünceleriniz de rol oynayabilir yani bu sırada. Her zaman kendi kafama göre karar vermek zor.
Bazı oyun olmayıp izleyen arkadaşlar da var. Eğer bilgisayarınız varsa gerçekten %60 indirim kuponu var Epic Games'te. Hani ona bir bakabilirsiniz. %60 indirimle 40 liraya oyuna sahip olabilirsiniz. Bunu da burada belirtelim. Gerçekten multiplayer olarak arkadaşlarınızla oynanabilecek en iyi oyunlardan biri bence. Gerçekten eğlence veriyor insana yani. O yüzden şöyle biçer dövere geçelim. Tamam. Şu tarlayı da alalım. Hatta arkadan balyalama işlemi de yapalım. Kontratta önümüzdeki bölümde ne kadar gelir geldiğini size söyleyeceğim. Hatta belki de kontratta bir miktarını taşımam, yani bitirmem. Önümüzdeki bölümde bitirir. Ne kadar gelir getirdiğini size canlı canlı gösteririm. Evet. Mısır çok çıkacak. Belli zaten. Sanırım bu tarladan şöyle bakarsak 20-40, sanırım buradan bir 140, 120, 140 bin arası falan çıkar diye düşünüyorum. Ortalama. Pek de tahminlerim tutmuyor ama umarım tutar. Neyse. Şurayı dön abi, dön dön dön. FS20 oynayan arkadaşlar da biliyordur bu traktör 7250. İlk başta verdiği traktör. Biçer döverimiz bir kere bile dolmadı sanırım. Ve bu da kötü bir şey. Boşa emek gibi bir şey. Bu yüzden ben bu tarlalar sanırım bölüm arasında değil sizlerle yaparım bu sabanlama işini. Genişletmeyi düşünüyorum. Abi orada neden koydun burayı? Bir bakalım. Evet, dolmak üzere biçer döver. Ya, ben şurayı alayım o zaman. Şu kısmı neresi? Şu arkasından devam edeyim. En son alırız bu kalan kısmı. Çünkü bir de biçer dövere geçip biçmeye başlarsam biraz saçmalamış olacağım. Şöyle bir buraya doğru dönsün. Bir ekran görüntüsü de alalım yani arkadaşlar. Kuru kuruya oynanır mı oyun ya? Şöyle.
Arkadaşlar videoda küçük bir sıkıntı oldu. Aradaki kısımda ekran görüntüsü aldığım zaman video ekran kaydı almayı bıraktı sanırım. Ondan dolayı bir hata oldu. Kusura bakmayın. <clears throat> Hemen şurayı alıp tavuklarımızın yanına gidelim. Biraz da tavuk alalım. Sanırım bir ne kadar? Çok da almamıza gerek yok ama bir dakika hemen. Bizim römorkumuz yok sanırım. Evet, römorkumuz yok. Biçer dövere geçelim. Şöyle şuraya boş alana dökelim. Ondan sonra buradan alır. Satımını yaparız şu an. Gerçekten de bu işe girmek istemiyorum. Dök abi, dök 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 dök. Hadi abi. <clears throat> Hatta biçer döveri otomatiğe verip o biraz bitsin. Onu salalım biraz. Biz hemen tavuğu alalım bu arada. Ondan sonra balyayı yapıp çıkalım. Bence böyle daha mantıklı. Evet. Hadi abi, hadi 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 hadi. Tamamdır. Hemen. Şu kalan kısmı da almak istiyorum. Zaten az bir verimimiz oldu. Onu da boşa harcamak istemiyorum. Şöyle yanaşalım. Abi burada kaldı. Neyse tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şöyle biz inelim. Şuraya koşalım. Ne yapıyoruz? Heh, tamam. Şuradan R'ye basıyoruz. Ben siyah tavuktan yanayım. Zaten iki tane horoz alsak yetiyor diye biliyorum. Bir, iki tane aldım. Heh, tavuk. Pardon, pardon, pardon. Bu tavukmuş. Şöyle iki tane horoz. İki tane horoz. 38 tane de siyah tavuk alacağım. Toplamda 40 olsun.
Şöyle ne oldu? Ne oldu? Bakalım. 38 tane tavuk, 2 tane horoz. Tamamdır arkadaşlar. Hemen arkadan balyalama işlemini devam ettirelim. Şu balyalama işini bitirelim. Hemen videomuzu sonlandıracağım. İlerleyen bölümde de arkadaşlar bomba gibi şeylerle sizlerle olacağım. Bu bölüm biraz sıkıcı geçti sanırım. Ne oluyor? Biraz koyduk orada. Neyse önemli değil. Hemen hızlı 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 hızlı. Videomuz biraz uzadı. Şunlar kalabilir küçük küçük, önemli değil. Biçer döver de biraz. Bunu almasak, bizon alsak ne olurdu? Çok merak ediyorum yani. Gerçekten kafam karışık. Bir FPS düşmesi oldu ya. Ne oluyor? Niye yavaş gidiyor? Şöyle. Sakin abi, sakin. Tepemize mi çıkacağım? Git lan. Ulan tamam, bir dakika bir dakika. Mübarek. Ya ne kadar işte bu oyunu böyle olduğu zaman gerçekten oynamak istemiyorum yani. Ya şunu otomatikten çıkar gerçekten şu işçiye. Yarabbim. Şunu al. Git işte, tamam ya. Bu kadar ya. Hadi abi hadi. Şöyle. Balyayı götür, ne yaparsan yap ya Allah aşkına.
Arkadaşlar hemen bu sırayı alıyorum. Videonun sonuna geliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi beğenenler like atıp abone olabilir. Beğenmeyenler de dislike atabilir. Yorum yapabilir. Neden beğenmediğini. Bu bölümümüz burada sona erdi. Şöyle bir bitiş yapalım. Evet. İleriki bölümde görüşmek üzere. İyi günler.